Aydın'ın Didim ve Kuşadası ilçesi kumsallarındaki 9 yuvadan çıkan toplam 502 yavru caretta caretta denizle buluşturuldu.
İstesen gelme, denk gelmezdi.
Ekosistemi Koruma ve Doğa Sevenler Derneği yetkilileri 218 yumurtanın ise bozulmuş ve olgunlaşmamış olduğunu bildirdi. Didim ilçesi kumsallarında 5, Kuşadası ilçesi kumsallarında 4 caretta caretta yuva tespiti Ekodost tarafından yapılarak Aydın Doğa Koruma ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü uzmanlarıyla birlikte korumaya ve kayıt altına alındı. Ekosistemi Koruma ve Doğa Sevenler Derneği Başkanı Bahattin Sürücü, Caretta Carettalar Kuşadası ve Didim kumsallarındaki 9 yuvaya toplam 720 yumurta bıraktı. Bu yumurtalardan çıkan 502 yavru sağlıklı bir şekilde denizle buluşturuldu. 218 yumurtanın bozulmuş ve olgunlaşmamış olduğu görüldü dedi.
Aldı.
Kuşadası Köyüm sitesi plajındaki son yuvanın kontrol açılışının dün gerçekleştirildiğini belirten Sürücü, yuva sayısındaki artışların önümüzdeki yıllarda daha da çoğalacağını tahmin etmekteyiz. Umarız çoğalırlar ve Aydın bölgesi de resmi yuvalama alanları içine girer diye konuştu.